Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bilinmeyen 10 şey göstereceğim arkadaşlar. Aslında çoğu biliniyor ama ben gene de çekeyim dedim. Bilinmeyen 10 şey, o farklı bir şey arkadaşlar. Eğer asansör yapmak istiyorsanız arkadaşlar, bir tabela bir su, bir tabela yine bir su, bir tabela bir su diyerek böyle böyle asansör yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten survival'da işe yarıyor. Hani fazla malzemesi de yok. Yani nasıl desem, yanınızda bol bol su kovası olması lazım. Hani böyle hızlıca çıkabilirsiniz. Birincisi buydu arkadaşlar. İkincisi arkadaşlar, eğer yani mesela bir yere yetişmek istiyorsanız, hani orada bir yerde işiniz var, oraya böyle bir sistem yapabilirsiniz. Hani böyle böyle hızlı gidiyor. Bunu eğer arkadaşlar bunlardan eklerseniz, yani şu tuzak kapılarından eklerseniz arkadaşlar iki kat daha hızlı gidiyor. Yapamadım. Bir dakika. Heh. Daha hızlı gidiyor arkadaşlar işte. Eğer arkadaşlar suyun çok şeyindeyseniz ve nefes almak istiyorsanız arkadaşlar, bir torcunuz veya redstone torcunuz da olabilir arkadaşlar. Fark etmez yani. Ben şunu bir sabah yapayım, yoksa zombiler beni mahveder. Hani böyle tuzak kapısı işe yarıyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada nefes alamıyorum ama burada alabiliyorum. Torç da işe yarar arkadaşlar ama bilgisayar modunda işe yarar yani. Bunda işe yaramaz. Çitte de aynı şekilde arkadaşlar. Merdivende de aynı şekilde, kapıda da aynı şekilde arkadaşlar nefes alabilirsiniz. Mesela arkadaşlar eğer Nether'a gittiniz diyelim. Orada şu lavların altını görmek istiyorsunuz. Belki oradan maden falan çıkar diye istiyorsunuz. Eğer arkadaşlar orayı görmek istiyorsanız elinize bir cam almanız yeterli. Gördüğünüz üzere altını görebiliyoruz. Diamond blok, altın blok, elmas, yine diamond, yine altın, yine elmas. Hem arkadaşlar böylece lavı da kapatmış olursunuz. Allah. Böyle arkadaşlar işte. Bu öyle bir şey değil yani. Ben hemen şunu bir düzelteyim ya. Nerede doğdum? Doğduğum yere var ya. Tam yerinde doğdum ha. Kusura bakmayın arkadaşlar. Buraya spawn olmuşum.
İşte arkadaşlar dediğim gibi öyle görebilirsiniz onların altına. Şu yine dediğim gibi söylediğim gibi şey. Yapamadığım bir şey denemiştim aslında ama olmadı. Bir dakika arkadaşlar, bir kasma oldu. Bu ne kasma ya? Niye bu kadar kasıyor? Oha. Tipsiz. Ve arkadaşlar eğer bir camın arkasına geçerseniz Ghast bizi göremez. Hani şöyle görebiliyor ama ateş edemez arkadaşlar. Ama buraya kazdığım zaman işte arkadaşlar bu şekilde ateş ediyor. Arkadaşlar eğer Nether'da Blaze'lerle karşılaştıysanız onları kar topuyla daha kısa sürede öldürebilirsiniz. Daha çok canları gidiyor. Gördüğünüz üzere kılıçtan bile daha güçlü vuruyor sanki. İşte böyle arkadaşlar. Ghast da dediğim gibi arkadaşlar pencerenin altından göremez. Eğer bir Allah Allah dur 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 ya. Bunun için Creative'e geçmemiz gerekiyor tabii ki arkadaşlar. Bir creeper arkadaşlar şöyle yanına geldiğinizde elinizde de çakmak tuttuğunuzda şurada bir yazı çıkar ve o yazıya tıkladığınızda arkadaşlar creeper'ı yakıp patlatabilirsiniz. Sonra bana makas lazım mı? Eğer arkadaşlar şu mushroom ineklerine hiçbir işe yaramıyor falan diyorsanız arkadaşlar aslında işe yarıyor. Nasıl bir işe yarıyor? Böyle üzerinde elinizde şey makas olduğu zaman üzerine tıkladığınız zaman mantarları size gelir ve mantar güveci yapabilirsiniz. Arkadaşlar pasta falan filan yapmak istiyorsanız pasta yapımı zor ama şöyle iyi bir durum var arkadaşlar. Boş kova yok mu ya? Heh. İneklerin şöyle iyi bir yanı var arkadaşlar. Bir inek size bir sürü pasta yapımınızda yardım edebilir. Buradan işte gördüğünüz üzere sınırsız süt alabiliyoruz ve yanlışlıkla vurdum. Şuradan milk dediğimizde arkadaşlar sürekli vuruyorum. İşte sınırsız alabiliriz arkadaşlar. Ve arkadaşlar son olarak da Nether'da bir şey göstereceğim. Bende de bayağı şans varmış. Tam Nether kalesinin içinde doğdum arkadaşlar. Eğer arkadaşlar Nether'da yatmaya ve uyumaya çalışırsanız bu şekilde arkadaşlar mahvolur her yer. Yani Nether'da sakın ama sakın uyumaya çalışmayın. Yani ve arkadaşlar bir portala Ghast ateş ettiyse onu tekrar çakmakla yakabilirsiniz ve aynı yere gidebilirsiniz yani.
Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hani biraz kısa oldu ama sonuçta işinizi görecek şeyler anlattım umarım. Şu asansör olayında arkadaşlar, dediğim gibi Survival'da çok işinize yarar. Ben onu kullanacağım zaten. Survival çekeceğiz bir ara arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğenmeyi sakın unutmayın. Bay bay.